Son zamanlarda Dzeko ve Real Madrid ile ilgili transfer iddiaları var. Xabi Alonso'nun kulüpten istediği profilin neredeyse birebir aynısı Edin Dzeko ve Dzeko da Fenerbahçe'den ayrıldığı için Xabi Alonso yönetimden Edin Dzeko'yu istiyor. Onlar da şu anda bu transfere sıcak bakıyorlar. Ve ben de bugün bu dedikodu gerçek olsaydı nasıl olurdu? Hem ben merak ettim hem de sizin aranızdan merak edenler olduğunu düşündüğüm için bugün FC 25'te bunu deneyeceğiz. Edin Dzeko'yu Real Madrid'e transfer ettik ama öyle 39 yaşında yaşlı kurt haliyle değil. Ta FIFA 10'lara döndük. 24-23 yaşında 85 overall'a sahip Edin Dzeko'yu Real Madrid'e koyduk. Amacımız da Dzeko'nun üzerine bir takım kurmak ve onunla 5 sezonda kazanabildiğimiz kadar kupa kazanmak olacak. Video geçmeden önce sizlerden kanalıma abone olmanızı ve videolarımı beğenmenizi istiyorum. Bu sayede daha hızlı gelişebilirim ve kanalımı büyütebilirim. Evet, halihazırda Real Madrid'in dizilişi gördüğünüz gibi 4-3-3 rolanti. Şimdi Mbappe de var, o da santrafor oynuyor. Onu da göndermek istemiyorum. Bu yüzden dizilişi 4-2-4'e çekmemiz lazım. Ne dersiniz şu şekilde Mbappe Dzeko ikilisi? Güzel gözüküyor değil mi? Sağ kanatta Rodrigo ama Rodrigo Real Madrid'de düşünülmüyor. Onu da satmamız gerekiyor. Sağ kanat transferi yapacağız. Ayrıyeten gördüğünüz gibi bu arada yeni transferler Hüssin ve Alexander Arnold da kadroda. Direkt Alexander Arnold'u da kadroya koyalım. Hüssin de şöyle yedeklerde kalsın. Dzeko'ya bir de gelişim planı verelim. Ondan sonra takımı düzenlemeye başlarız. Dzeko'ya sahte 9 gelişim planı verip gördüğünüz gibi hızlanma, uzaktan şut ve görüş gibi özellikleri yükseltmesini istiyorum. O yüzden bu sezon sahte 9 gelişim planıyla oynayacak. Santrafor'dan devam edelim o zaman. Edin Dzeko ve Mbappe ilk 11'de oynayacak. Endrick de onların yedeği olsun. Dediğim gibi sağ kanatta Rodrigo Real Madrid'de düşünülmüyor. Ben aslında kullanmak isterdim. Şu anki oyun planımızda rahatça da oynayabilir aslında. Ama gerçekçiliği bozmamak açısından Rodrigo'yu da satalım. Ayrılacak iddiaları var. 4-2-4'e geçtiğimiz için de takımda şu anda defansif orta saha ve merkezi ofansif orta saha rolünde futbolcularımızın pek de kullanamayacağız. Bu yüzden gelişim planı verelim. Özellikle Arda Güler'e. Merkez orta saha bakalım oluyor mu? 137 hafta diyor. Arda Güler oyunda daha çok böyle kanata daha yatkın bir futbolcu. Sağ kanatta oluyormuş. Aslında sağ kanatta Arda Güler'i mi kullansak? Bayağı bir düşündüm. Sağ kanatta Arda Güler'i kullanacağım abi. Satmayacağım ya da kiralık göndermeyeceğim. Bu fikir de şu anda videodayken aklıma geldi. Hem zaten gerçekte de Xabi Alonso'nun gelmesiyle beraber Arda'nın da daha fazla rol alacağı düşünülüyordu. Böyle bir yatkınlığı da varken en azından test etmiş oluruz. Arda Güler'e de sağ kanat gelişim planı verdik. 10 haftada güzel geçiyor. Rodrigo'yu da satarız. Sağ kanada Arda Güler'e yalnızca onun gibi genç bir tane futbolcu alırız yedeklemesi açısından. Yine aynı şekilde Bellingham da merkezi ofansif orta saha gözüküyor ama merkez orta sahası da var. 2 haftada geçiyor. Ona da gelişim planı vereceğiz. Brahim Diaz'a da sol kanat gelişim planını vermek istiyorum. Vini Junior'ın yedeği olmuş olur hem şu an Orta sahamız kalabalıklaşacak birazdan. Sol kanat bölgesini hallettik. Brahim ve Vini Junior oynayacak. Sağ kanatta da Arda Güler. Ona bir yedek getireceğiz. Merkez orta sahayı gördüğünüz gibi zaten Bellingham'la Valverde oynatacağız ilk 11'de. Ona yedek olacak Camavinga var. Ayrıyeten bir sezon daha Luka Modric var. Cabellos var. Ayrıyeten Tchouaméni'yi de merkez orta saha yaparız. Güzel, o da 31 haftada geçiyor. Evet, orta saha rotasyonumuz gayet iyi. Sağ bekte zaten yeni transferimiz Alexander Arnold var. Lucas Vazquez ve Carvalho zaten bayağı yaşlı futbolcular. Ki Alexander Arnold geldikten sonra zaten ikisi de forma şansı bulamaz. Lucas Vazquez bir sezon daha bizimle kalsın. Ancak Carvalho'yu satalım. O da zaten başka bir kulüpte oynamak ister. Stoper hattına geldiğimizde genç Hüsnü var, 19 yaşındaki. Bir de sakatlıklardan Real Madrid'de forma şansı bulamayan Militao var. Ve bir de yaşlı David Alaba var. David Alaba'yı bir kere satacağım. Onu artık yeterli. Hüsnü'nün oynayıp gelişmesini istiyorum yedeklerden. Ayrıyeten Militao'yu bir sezon deneyelim. Ama Rüdiger'i göndermeyi düşünüyorum. Zaten yaşı 31 olmuş. Daha genç, böyle dinamik bir futbolcuya ihtiyacımız var. Siz de az çok tahmin etmişsinizdir oraya kimi düşündüğümü. Evet, sakatlıklar olmazsa stoperde 3 kişi yeter. Militao ve yanına getireceğimiz isim ilk 11 oynar. Yanında Hüsnü de yedek olarak kalır. Ayrıyeten burada genç Asensio da var. O da kalsın. Vallejo var. O da kalsın. Bunları da pek satmamıza gerek yok. Sol beke de bir el atmak istiyorum. Fran Garcia yine yedekte kalsın. Ferland Mendy'yi de istemiyorum. Onu da transfer listesine ekleyip daha iyi bir sol bek getirelim. Kalede de Courtois ile bir sezon daha gideceğiz. Lunin'i yedekte tutmaya devam edeceğiz. Kaleci mevkisini diğer yıllar düşünürüz. Ve tüm bu dediklerimizi yapmak için şu anda 123 milyon euroluk bütçeyle başlıyoruz. Bütçemizi ekstra da futbolcuları da satacağız zaten. Mendy'yi şu anda Napoli'ye sattık. Onun yerine düşündüğüm iki isim var. Gördüğünüz gibi birisi Di Marco, diğeri Theo Hernandez. Öncelikle bir Theo Hernandez'i deneyeceğiz. Piyasa değeri 73 milyon. Ben direkt 75 milyon 600 bin teklif yapıyorum. 94,5 istediler. 80'e çıkartacağım, ayıp olmasın şimdi. 90 milyona düştüler. Ortak noktayı bulmak adına 85 teklif ediyorum ve kabul ettiler. Hernandez'e formayı giydiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Kadromuza da yerleştirdik. Solda Hernandez, sağda Alexander Arnold. Sizce kadromuz nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Rüdiger, Carvajal ve David Alaba'yı da sattık. Bütçemiz gördüğünüz gibi 254 milyon euro oldu Hernandez'i almamıza rağmen. Az önce gördüğünüz zaten stoper almak istediğim futbolcu da William Saliba. Kendisinin 92 milyon euroluk piyasa değeri var. Ben direkt 113 milyon euro ile başlayacağım. Camavinga'yı istediler ama ben takas yapmak istemiyorum. Tekrar 113 teklif edeceğim. 127 artı sonraki satıştan payı istediler. Sonraki satıştan payı kaldırıp şöyle 127 milyon euroyu tekrar teklif edeyim, okey. Ve William Saliba'ya da hoş geldin diyoruz. Bellingham karşılıyor. Saliba'yı da kadromuza ekledik ve geçen sezon defans hattında çokça sorun yaşayan Real Madrid'in hattını neredeyse yeniledik. Militao zaten sakatlığı nedeniyle oynayamıyordu. Ama onu da bu sezon deneyeceğiz. Ayrıyeten şu anda Rodrigo'yu hala satamadık. Teklifler geliyor ama anlaşamadık. Ayrıyeten antrenörlerimizi de atadık ve taktiksel ön ayarımız uzun top olacak. Uzun top anlayışıyla oynayacağız bu sezon. Son olarak Luka Modric'i de takımdan gönderdik biliyorsunuz. Epey yaşlı. 38 yaşında, daha genç futbolcuların gelişmesi gerekiyor. Yapabileceği her şeyi yaptı ancak Rodrigo'yu ne yazık ki satamadık. Bu nedenle de tekrar Rodrigo sağ kanatta oynamaya devam edecek. Ama Arda Güler'i sağ kanata çekiyoruz. En azından bu karışık orta sahada rol bulmaktansa sağ kanatta daha çok rol bulacağına inanıyorum. İlk sezon için yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Transferlerimizi yaptık. Oyun planlarımızı düzenledik. Şimdi hız kesmeden ilk sezonumuzun sonuna bir geçelim bakalım neler olacak. Evet, Ocak ayında oyunu mecburen kesiyorum. Gördüğünüz gibi Vini Junior sakatlandı. Kırık bacak var ve 2 ay oynayamayacak. Onun haricinde Valverde de sakatlandı. Döndü şükür. Lunin de sakatlandı. Döndü. Bayağı bir şu anda sakatlıklarla da mücadele ediyoruz. Neyse, sağlık olsun diyelim. Bakalım merakla sakatlıklar içerisinde ilk sezon nasıl geçecek, hızlıca geçelim. Sezon sonunda şampiyon Atletico Madrid olmuş. 5 puan farkla hem de. Puanlar çok yakın olmasına rağmen ben üçüncülüğü beklemiyordum açıkçası. Ama çok fazla sakatlıklarla mücadele ettik. Neyse, bahanelere sığınmayacağız. Daha iyi, daha iyi hale getireceğiz bu takımı. Süper Kupayı almışız. Bilbao'yu 5-2 yeniyoruz finalde. Copa'da İspanya'yı da almışız. Ve bu sezon bir de Atalanta'yla Süper Kupa maçımız varmış. Onu da aldık. 3 kupamız var şu anda. Şampiyonlar Ligi'nde lig etabını namağlup ikinci sırada tamamlıyoruz. Inter, biz ve Liverpool namağlup. Ardından son 16'da Aston Villa'yı 6-1 yenmişiz. Aynı skorla Leipzig'i de 6-1 elemişiz. Kolay rakipler gelmiş. Liverpool'u yarı finalde 4-1 eliyoruz. Ve finalde Paris Saint Germain'le karşı karşıyayız. Ve kadromuzun son hali karşınızda. Diyecektim onlardan daha önemli. Mbappe ve Militao finalde yok. Kırmızı kart cezalıları. Dzeko 89'a yükselmiş. Saliba da 89. Rodrigo da bayağı takım gelişmiş ama şöyle Mbappe'nin yerine Endrick'i çekelim. Militao'nun yerine de Hüsnü görev alsın, o da 80 olmuş. Bayağı kırmızı kart, ondan sonra sakatlık derken finalde bu kadroyla çıkacağız. Şimdi hızlı simlete basacağız. Bakalım Dzeko Şampiyonlar Ligi'ni geldiği ilk sezon alabilecek mi? Hızlı simülete bastık ve 2-0 yeniyor ona rağmen. Goller Rodrigo ve Endrick'ten gelmiş. Gayet iyi. Vitinha gol kaçırmış. İlk sezondan Şampiyonlar Ligi kupasını da aldık. Sakatlıklar, kırmızı kart derken hiçbir şey bahane etmeden aldık hem de. Ve Dzeko takımla beraber Madrid sokaklarında şampiyonluğu kutluyorlar. Yani La Liga hariç tüm kupaları kazandık kısaca. 4 kupa kazandı Dzeko bu sezon. Şöyle bakalım, gol kralı Lewandowski. İkinci sırada Mbappe. Dördüncü sırada Dzeko yer alıyor. 20 gol barajını geçmiş iki futbolcumuz da. Asist krallığında da Lewandowski var. Böyle bizden kim var? Alexander Arnold var. 6 asist. Gol yenmeyen maçlarda bizden Courtois 3. sırada. Şampiyonlar Ligi gol kralı Mbappe 13 golü var. Dzeko 7. sırada 8 golü var.
Asist kralı burada da Lewandowski. İkinci sırada Mbappe. Üçüncü sırada Dzeko. Beşinci sırada Arnold var. İlk 5'te bizden 3 isim. Gol yenmeyen maçlarda da Courtois. 4. sırada Raya ilk sırada geliyor. Takımın genel istatistiklerine baktığımızda Courtois 62 maçta 16 kere kalesini gole kapatıyor. En fazla gol atan futbolcumuz Kylian Mbappe, 51 gol 10 asist. 61 maçta 61 gol katkısı var adamın. Ardından Edin Dzeko 35 gol 9 asist. Muazzam oynamış. 44 gole direkt katkı. Rodrigo yeniden kazanmaya çalışıyoruz. Artı 3 overall'a 89'u yükseldi. 16 gol 8 asist üretti. Theo Hernandez sol bek olmasına rağmen 9 gol 4 asist oynamış. Bayağı hücumcu bir sol bek. Ama Vini Junior neden bu kadar düşük mesela? 39 maçta 9 gol 1 asisti var. İlk sezon hadi sakatlığına verelim çünkü 2 ay kadar oynayamadı. 39 maça çıkabildi ancak. Bellingham 8 gol 7 asist. Brahim Diaz 7 gol 4 asist. Arda Güler de iyi oynadı. 81 overall'a yükseldi. 22 maçta da 4 gol 4 asisti var. Alexander Arnold 3 gol 13 asist, muazzam. Şöyle diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Valverde de sakatlıktan dolayı düşük. Neyse, hız kesmeden ikinci sezon hazırlıklarımıza geçelim. İkinci sezon için 204 milyon euroluk bütçemiz var. Bu sezon kaleyi değiştiriyoruz artık. Courtois'ı satıp daha genç, daha dinamik bir kaleci getireceğiz. Sol bekten memnunum. Hernandez ve yedeği Garcia'dan. Stoper hattından da memnunum. Militao ve Saliba ikilisi. Ardından yedekte de Hüssin var. Sağ bekte Alexander Arnold'a daha iyi, dinamik, genç sağ bek getireceğiz. Vasquez'i satacağız artık 34 yaşında. Abi merkez orta sahaya zaten hiçbir şey söylemiyorum. Valverde, Bellingham 90'ın üstündeler. Yedeği Camavinga ve Tchouaméni daha 25 yaşının altında ikisi de. Bir de Cabellos var tecrübesiyle, daha ne olsun. Sol kanatta Vini Junior Brahim ikilisini beğendim. Sağda da aynı şekilde Rodrigo Arda Güler ikilisini de beğendim. Ve ileride de zaten Dzeko, Mbappe ve Endrick. Bu şekilde. Tabii ki kaleye düşündüğüm isim Donnarumma. Bir de sözleşmesi bitiyor. 80 milyon euro piyasa değeri var. Biz bunun daha altında bu futbolcuyu alabileceğiz. Şöyle direkt 65 milyon euro ile başlayalım. 69 milyon euro istediler. Ben 65 milyon euroda ısrarcı olacağım biraz. Onlar da düşmüyor. Tamam öyleyse. 66 milyon 500 bin teklif edelim. Ve tamam. Ve Donnarumma'ya da formayı giydirdik. Kale artık Courtois'dan devroldu ona. Kalemizi Donnarumma koruyacak. Courtois'ı Liverpool'a sattık. Sağ beke de Martin Fernandes'i getirdik yedek olarak Milan'dan. Ve ben bir kaleci daha aldım Chelsea'den. Mike Penders'ı getirdik. Geçen sezon çünkü Lunin sakatlık yaşamıştı. Ondan sonra bu sezonda Donnarumma'nın yedeği olmaması açısından ben bunu sağlam alayım dedim. Ve Donnarumma ile beraber kadromuz da bu şekilde gözüküyor. Yani bizi durdurabilen varsa durdursun diyoruz. İkinci sezon hazırlıklarımızı da tamamladık. Hız kesmeden sezon sonuna geçebiliriz. Abi sezon sonu bu kez de 4. sırada tamamlamışız. Yine puanlar birbirine çok yakın. Ama bizim çok fazla beraberlik sayımız var. En az yenilen takım biziz. Ama 12 beraberlik nedir abi? 4. sıraya kadar Gerilemişiz. Gerçekten olacak iş değil. Şampiyon Sevilla olmuş bir puan farkla. İlginç işler dönmüş anlaşılan. Neyse, sağlık olsun diyelim. Süper Kupayı yine biz alıyoruz. Copa de İspanya'yı da biz almışız yine. Ve Süper Kupa'da Fenerbahçe ile oynamışız. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ni kazanmış. Ve Fenerbahçe'yi yenip 3'te 3 yapıyoruz Süper Kupa'da bizim. Geçen sezonun şampiyonu olarak lig etabını namağlup lider tamamlıyoruz. Ardından son 16'da Bayern Münih'i 5-1 elemişiz. Çeyrek finalde Milan'ı 5-2 elemişiz. Yarı finalde de Arsenal'ı 4-0 eleyip Barcelona ile yeniden finale çıkıyoruz. Üst üste iki sezon finale çıktık Dzeko ile beraber. Evet, takımımızın son halini görüyorsunuz. Dzeko 92 overall'a yükselmiş. Rodrigo da 90'ın üstüne çıkmış. Şu an takımda neredeyse herkes 90'ın sınırına gelmiş. Muazzam bir kadromuz var. Bakalım iki sezon üst üste kupayı alabilecek miyiz? Hızlı simülete bastık ve 2-1 kazanıyoruz. 2 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi kupamızı mis gibi alıyoruz. Goller Rodrigo'dan gelmiş, Lewandowski'den gelmiş, Vini Junior'dan gelmiş. Muazzam. Gerçekten çok garip. Ligde bu kadar kötü olup Avrupa'da müthiş oynamışız. Yine 4 kupa kazandık aslında. Yine kötü denmez. Ama ligde işler biraz değişik. La Liga gol kralı Julian Alvarez olmuş. Bizden Mbappe 6. sırada. Asist krallığında Rafinha var. Bizden Mbappe 4. sırada. Gol yenmeyen maçlarda Ter Stegen ilk sırada. Yeni kalecimiz Donnarumma 4. sırada. Şampiyonlar Ligi gol kralı Mbappe 3. sırada. Vini Junior yer alıyor. Asist krallığında Bodo Glimt'ten Patrick Berg var. Ne alakaysa. İkinci sırada da onlardan birisi var. 4. sırada Jude Bellingham var. Gol yenmeyen maçlarda Donnarumma 2. sırada. Donnarumma bu sezon 62 maçta 18 kere kalesini gole kapatıyor. 91 overall'a yükseliyor ve bir de asisti var. En çok gol atan futbolcumuz yine Mbappe, 44 gol 15 asist. 59 gole doğrudan katkı vermiş. 94 overall'a ulaştı. Ardından Rodrigo geliyor, 23 gol 8 asist. Vini Junior şükür kendine döndü, sakatlık yaşamamış. 22 gol 13 asist. Dzeko biraz geriye düşmüş, onların gerisinde kalmış. 15 gol 7 asist ama 92 overall'a yükselmiş. Bellingham 11'e 8, Theo Hernandez 4'e 0, Saliba 3 gol 0 asist, Camavinga 3'e 1, Alexander Arnold 2 gol 8 asist. Şöyle diğer futbolcularımızın istatistikleri bu şekilde gidiyor. Arda Güler sadece bir maç oynayabilmiş. Yoksa gerçekten bakıyoruz şöyle, Rodrigo tüm maçlarda oynamış. Adama bir maç bile vermemiş. Neyse, helal olsun diyelim. Hız kesmeden 3. sezon hazırlıklarımıza geçelim. Evet, bu sezon takıma şöyle bir baktığımızda hızlıca siz de bakın. Yani gayet iyi. Ben transfer yapacak herhangi bir mevki ne yazık ki göremedim. Endrick bile 19 yaşında 80 overall'da. Edin Dzeko'nun bir tek gelişim planını artık gol makinesine çektim. Sahte 9'a almıştık bildiğiniz gibi. Hızı da bayağı arttı. Şutu 92'lere çıktı. Driblingi de bayağı bir geliştirmiş olduk. 229 milyon euro transfer bütçemiz var ama transfer yapmayacağız çünkü gerek yok. Ve bu da 3. sezona başlayacak olan kadromuz. O zaman hız kesmeden 3. sezonun sonuna geçelim.
Abi biz sanırım var ya güç zehirlenmesi falan yaşıyoruz. Bu sezonda ikinci sırada bitiriyoruz. Barcelona bize puan farkı açmış. Bak beraberliği hallettik. Bu kez de 9 mağlubiyet nedir ya? Abi ikinci sıradaki takımın 9 kere yenilmesi gerçekten olacak iş değil. Ligde işler 3 sezon geçti. İstediğimiz gibi gitmiyor ama bir şeyler yapacağız. Süper Kupayı yine almışız. Ama Copa de España'yı bu sefer kaybetmişiz. Sevilla demiş ki onda var biz alalım olsun. Süper Kupayı yine alıyoruz. 3 sezon üst üste aldık. İlk sezonda Atalanta ile oynamıştık. Şimdi Atalanta ile oynuyoruz. Ve 2 sezonda 2 Şampiyonlar Ligi kazanan takımımız bu sezon ligi 9. sırada tamamlamış. Müthiş bir düşüşlük var. Playoff oynuyoruz. Playoff'ta Slavia Prah'ı 5-4 elemişiz. Riskli bir skor. Ardından son 16'da Manchester United'ı 5-2 elemişiz. Çeyrek finalde de Shakhtar Donetsk'i 5-2 elemişiz. Ve yarı finale kadar çıkmayı yine başardık. PSG'yi 6-1 yenip finalde Bayer Leverkusen'le karşılaşıyoruz. 3 sene üst üste Şampiyonlar Ligi kazanabiliriz. Takımımızın son halini görüyorsunuz. Diyecek hiçbir şey yok. Militao bir tek 89'da kaldı şu anda. Diğer bütün futbolcularımız 90'ın üstüne çıktı. Dzeko 94 olmuş. 99'a kadar gidiyor valla. Hadi bismillah diyelim. 3 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak için hızlı simülete bastık ve yine 2-1 ile 3 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz. Goller Mbappe ve Vini Junior'dan gelmiş. Mbappe penaltı kaçırmış. Yani çok garip. 3 sezon Dzeko ile Şampiyonlar Ligi'ni aldık üst üste ama ligde bir türlü şampiyon olamadık. Bakalım 2 sezon kaldı. Ligde şampiyon olabilecek miyiz? La Liga gol kralı Lewandowski. Barcelona'dan 3 futbolcu var. Bizden Dzeko 4. sırada yer alıyor. 17 gol. Asist krallığında Vini Junior ilk sırada. Dzeko 4. sırada yer alıyor. Gol yenmeyen maçlarda da Mallorca'da Kelleher ilk sırada. Bizden Donnarumma 3. sırada. Şampiyonlar Ligi gol kralı Leverkusen'den Florian Wirtz. Bizden 5. sırada Vini Junior var. Asist krallığında Real Sociedad'dan Darwin Nunez var. Bizden bakalım kim var? O bayağı aşağılarda. Rodrigo var 12. sırada. Ve gol yenmeyen maçlarda ilk sırada Maignan var. Leverkusen'e gitmiş. Şöyle bizden bakalım. Donnarumma da 10. sırada. Donnarumma 67 maçta 18 kere kalesini gole kapatıyor. 92 overall'a yükselmiş. En golcü futbolcumuz Edin Dzeko. 32 gol 9 asist. Rodrigo 29 gol 13 asist. Mbappe bu sefer de gerilemiş 28'e 9. Vini Junior 18'e 17. Bellingham 9'a 5. Valverde 6'ya 7. Militao 4'e 0. Şöyle bakalım. Arnold 1 gol 5 asist. Başka Arda Güler 5 maçta oynayabilmiş. Yani gerçekten Rodrigo bayağı kesti artık onu. Neyse artık 4. sezon hazırlıklarına başlayacağız. Ligde şampiyonluğumuz yok. Çok şanssızlıklar yaşıyoruz. Yine takımımıza şöyle bir baktığımızda ya bu takıma yapılabilecek herhangi bir transfer yine görmüyorum. 4. sezonda yine transfer yapmıyoruz. Hız kesmeden 4. sezonun sonuna geçelim. Abi sonunda 4. sezonun sonunda şampiyonuz ya. İşte budur ya.
4 sezon bekledik bunun için. Eğer bu sezonda şampiyon olamasaydık bak herkesi gönderecektim. Mbappe, Vini Junior, Rodrigo, kim kötü oynadıysa onu gönderecektik ki gerek kalmadı. 2. Villarreal, 3. Atletico Madrid, Barcelona 4'e kadar gerilemiş. Ne oldu Barcelona? Şampiyon dersene bu sezon bayağı bir fark açmışız. Süper Kupayı da alıyoruz. Bu sefer Atletico Madrid'den alıyoruz. Copa de İspanya'yı da alıyoruz. 3'te 3. Süper Kupayı da almışız abi. 4'te 4 hem de Manchester City. Bakalım 5'te 5 geliyor mu? 3 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Bu sezonda lig etabını 2. sırada tamamlıyoruz. Son 16'da Tottenham'ı 4-0 eliyoruz. Çeyrek finalde Leverkusen'i 4-2 eliyoruz. Yarı finalde Inter'i 5-1 eliyoruz. Ve yine finaldeyiz abi. Bu kez de rakip Liverpool. Kadromuzun son halini görüyorsunuz. Dzeko Mbappe'ye yetişmiş, 95 overall ikisinde. Vini Junior 96 overall. Rodrigo 93. Bellingham 94. Valverde 91. Daha fazla sıkmayayım sizi. Diğer futbolcuları da görüyorsunuz. Tüm takım 90'ın üstünde artık. Bakalım 5'te 5 yapabilecek miyiz? Diğer türlü 4. sezonumuzda Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz? Hızlı simülete bastık ve abi 4 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi'ni alıyoruz. Goller Vini Junior, Mbappe, Saliba ve bakalım başka kimden gelmiş? Ha 3-0'dı pardon. Bu şekilde 4 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi kupasını da alıyoruz. Bu sezon 5 kupa aldık. Bakalım toplam 5 sezonun sonunda Edin Dzeko'lu Real Madrid'e kaç kupa kazandıracağız? Hızlıca bir istatistiklere göz atalım. La Liga gol kralı Atletico Madrid'den Julian Alvarez. Bizden Vini Junior 4. sırada. Asist krallığında Barcelona'da Alexander Isak var. Bizden Mbappe 4. sırada. Gol yenme maçlarda Getafe'den Nesildo Reis var. Bizden Donnarumma 3. sırada. Şampiyonlar Ligi gol kralı PSV'den Noah Lang olmuş. Bizden bakalım şöyle Vini Junior var 6. sırada. Asist krallığından Monaco'dan Alexander Golovin var. Bizden Dzeko 3. sırada. Rodrigo da var 5'te. Gol yenmeyen maçlarda ise Şampiyonlar Ligi'nde Donnarumma ilk sırada yer alıyor. Donnarumma 65 maçta 19 kere kalesini gole kapatıyor. Takımımızın en golcü ismi bu kez de Vini Junior. 63 maçta 36 gol, 9 asistle oynamış. Rodrigo 31'e 16, Mbappe 27'ye 13, Dzeko 27'ye 11, Bellingham 9'a 11, Valverde 5'e 7. Şöyle bakalım. Dikkat çeken başka var mı? Arda Güler ne yapmış bakalım. Arda Güler de bu sezon 14 maçta forma giyebilmiş, 2 gol 2 asisti var. Evet, 5. sezona geçiyoruz. Transfere ihtiyacımız yok. Hız kesmeden 5. sezonun sonuna geçelim ve bakalım Real Madrid'e toplamda 5 sezonda Dzeko'yla kaç kupa kazandırabileceğiz? Sezon sonunda abi yine şampiyonluk gitmiş bak. Bir sezon şampiyon olduk, 5 puan farkla yeniden şampiyonluğu kaçırıyoruz. Gerçekten La Liga'da şampiyon olmak bayağı zormuş yani.
5 sezonda yalnızca bir kere La Liga'yı kazanabildik. Süper Kupayı tekrar alıyoruz. Bunlar artık bizim için çerez oldu. Copa de İspanya'yı da alıyoruz. 2'de 2. Süper Kupayı da alıyoruz. Her sene alışkın olduğumuz şeyler. Ve Şampiyonlar Ligi'nde domine ettik zaten. Lig etabını yine lider tamamlıyoruz. Son 16'da Fenerbahçe'yi 6-1 eliyoruz. Çeyrek finalde Bayern Münih'i 6-2 eliyoruz. Ve yarı finalde de Leverkusen 4-1 eleyip bu kez de Manchester City ile finale çıkıyoruz. 5 sezon 5 Şampiyonlar Ligi finali. Bakalım 5'te 5 yapabilecek miyiz? Gerçekten ligde bu kadar kötü olup da Avrupa'da bu kadar iyi olmak büyük bir şans işi oldu bizim için. Kadromuzun son halini görüyorsunuz. Mbappe 96 olmuş. Artı 1 artarak. Gerçekten müthiş bir kadro. O kadar fazla bakmaya da gerek yok. Bakalım 5 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Hızlı simülatöre bastık ve yine çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. Mbappe, Vini Junior ve Rodrigo'nun golleriyle 5 sezonda 5 Şampiyonlar Ligi kupası kazandık. Gol krallığında yine lider bizden değil. Villarreal'den Juri, bizden Mbappe 3. sırada. Asist krallığında Vini Junior var ilk sırada. Gol yenmeyen maçlarda da Soria var Sevilla'dan. Bizden Donnarumma ta 11. sıralarda. Şampiyonlar Ligi gol kralı Mbappe olmuş. 3. sırada Rodrigo var. 5. sırada Dzeko var. Bu kez de bizden ağırlıklı. Asist krallığında Vini Junior var. Gol yenmeyen maçlarda da Leverkusen'den yine Maignan ilk sırada. Donnarumma ikinci sırada. İstatistiklere geldiğimizde Donnarumma 94 overall, 65 maçta 14 kere kalesini gole kapatıyor. En golcü futbolcumuz 64 maçta 42 gol 13 asistle Mbappe. Ardından Rodrigo. Rodrigo'yu da bu arada iyi ki göndermemişiz. Gerçekten iyi alıştırdık. Takımda iyi ki tuttuk. Ardından Dzeko 25'e 4, Vini Junior 19'a 21, Bellingham 11'e 9, Alexander Arnold 6'ya 2. Şöyle diğer futbolcularımıza istatistikleri bu şekilde gidiyor. Arda 9 maçta oynayabilmiş. 84 overall'ı var. 2 de gol atabilmiş. Evet, videonun sonuna gelirken Real Madrid'le Edin Dzeko'yu da takıma kattığımızdan sonra 5 sezonda toplamda 20 kupa kazandık. Bunlardan 5'i Şampiyonlar Ligi, birisi La Liga'ydı. Umarım videoyu keyifli izlemişsinizdir. Gerçekte bakalım Edin Dzeko bu kadar tabi uzun yıllar oynamaz ama bakalım bu iddiaların sonu nereye gidecek? Sizlerden kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi istiyorum. Bu sayede dediğim gibi başta da belirttiğim gibi kanalım daha hızlı büyüyebilir, daha fazla kişiye görünebilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. FC 25 ile kalın.